Evet arkadaşlar, bugün size GDX LED 528S markasını göstereceğim. İlk önce ürünün teknik özelliklerinden başlayalım. Ürünümüzde 528 adet LED bulunmakta. 1 metrede 1900 lux vermekte. Brightness'ı 0-100 arasında istediğiniz değeri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Color'ımız 5600 Kelvin'de. CRI'miz de 95 ki ürün detaylarını kutunun arkasından buradan hepsini okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. Şimdi kutunun içeriğine bakalım. Kutuyu açtığımızda karşımıza öncelikle şarj aletimiz ve bataryamız çıkmakta. Daha sonrasında tabii bunun bir şarj kablosu da yanında gelmekte. Ürünü açtığımızda ilk olarak ister tripoda ister fotoğraf makinenize bağlayabileceğiniz aparat mevcut. Bunu dilerseniz çıkartabilirsiniz. Daha sonra ürünümüze bataryamızı şu şekilde takıyoruz. Burada takarken dikkat edeceğimiz noktalar ürünün dişlileri. Eğer bunları denk getirmeden takarsanız sıkıntı olabilir. Bunu direkt denk getirip taktığımızda aşağı doğru iterseniz bu sesi duyduğunuzda kilitlenmiş olacak ve bataryamız hiçbir şekilde düşmez. Bataryayı çıkartmak için de burada bulunan tuşa bastığımız anda bataryayı kendi kendine çıkartıp alabilirsiniz. Şimdi ışığımızın gücünü bir test edelim. Bu pencerelerle ekstra ışığı açtığımızda bu ışığı bu şekilde yönlendirerek çeşitli ışık oyunlarını fotoğraf ve video çekerken kendiniz de yapabilirsiniz. Işığımızın yanında iki adet tuş bulunmakta. Birisi açma kapama tuşu. Diğeri de lümerimiz. Buradaki ışık değerini azaltıp arttırmak için kullanılan tuş. Ayrıyetten bu ışıkta ufak bir difüzörümüz bulunmakta. Dilerseniz bunu çıkartıp daha sert ışık elde edebilirsiniz. Dilerseniz bunu geri şu kenardan sokup çıkartarak daha difüzör edilmiş yumuşak bir ışık elde edebilirsiniz. Şimdi ışığımızın gücünü bir kontrol edelim. Işığın değerini burada görmüş olduğunuz lümerle arttırabiliyoruz. Burada size ufak bir göstereyim. Şu şekilde kutumuzu aydınlatalım. Mesela şu an ışığımız en düşük seviyede. Yavaş yavaş arttırıyorum. Mesela bu orta seviyede bir güçlerde. Bu da en yüksek seviyede. Gördüğünüz üzere ben bile ortadan silinebiliyorum. Çok kuvvetli bir ışık kendileri. Ürün için anlatacaklarım şimdilik bu kadar.